Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir canlarım. Bugün iftarımızın son günü. Ee, RÜKİYE ablam bize gelmiş. Biz de yavan suvan ne olursa yerik dedik. Salmadık. Bu arada kafam yine şöyle göstereyim. Hümeyra kızıyordu. Hümeyra'm da geldi. Hoş geldin Hümeyra'cığım. Yine sofra ortada ama yemek de yok. Kusura bakma. Bugün ablamın ellerinden makarna yok, okunmadı daha.
Okundu mu kız?
Bugün ablam değişik yaptı makarnayı arkadaşlar. O yüzden
Afiyet olsun.
he, değişik olsun değil mi abla? Çorbamız da var, yemeğimiz de var. Yemeğimiz de ısınıyor fırında. Şöyle geç koymuş da görüksün.
O neymiş anne?
O da tatlı. Komşumuz verdi.
Oo, ondan bir yiyeyim.
İyi.
Pek güzel görünüyor.
Sen bizimkileri bir görsen.
Sen daha bizimkileri görmedin.
Baklavalarımızı bir görsen.
Oo.
Ne yaptın Gamberim? Ha, serdin mi annem soframızı?
Allah'ın Sen geri gideceksin canım.
Tahtasınımızı getirdin.
He, geri gidiyorum ben.
Kaşıklarımızı da sen götür Enes'im hadi.
Senden birlikte gider mi?
Gidelim.
Sen de çalış benim yanımda.
Göndermediler kız beni kız.
Olsun olsun.
Göndermedik tabi. Abla.
Eteğimle giydim.
Yürü ablam yürü. Ne istiyorsun anne sen bizden?
Kaşığımızı götür, suyumuzu götür. Hümeyra'm da yazık yoruldu bu arada.
Da Esnaf geliyor.
Geldi.
Ne?
Esnaf sen gidecek mi geri?
Nereye? He, gideceğim lan.
Vallahi bilmiyorum.
Yo yo.
Ha.
Kaselerimizi de çorbaları da koyalım bari.
Zaten sen öyle de sen mi gideceksin?
Heh.
Tam beş kişi mi anne?
Hı hı.
He.
Başka de geldi.
Geçen makarnayı beş koymuşsa ya dört kişilik de gülücük atmışlar.
Ha he.
Ne olacak, bir tabaktan ikimiz de yerik. Kasesi. Oo, mis gibi olmuş.
Çorbamızı da koyuyor ablam. <clears throat> Bugün yemekler ablamdan arkadaşlar. Çorbamı yaptıydım ama
Yorulduk arkadaşlar.
makarnanın şişine bakın güzelliğine. Evet bugün çok yorulduk vallahi.
Beş tepsi şey yaptık, baklava yaptık. Kimse duymaz.
<laughs> Ama nasıl iyi oldu ya. Bu arada arkadaşlar fırınım pişirmedi. Komşumu orada pişirdim. Allah razı olsun buradan da. RÜKİYE ablam hadi bir rica et bağlım dedi. O da sağ olsun.
Sen benim
Yakın olsa ben de pişiririm, ne var?
Tamam gel. He, yakın olsa sen de pişirir ablam da işte. Ben de çekindim biraz hani şiirleyim olur diye.
Ne olacak yani? İş mi ölmüş insanları yok ama.
Buranın adamı işte öyle değil ablam biliyor. Ha, ezan da okundu. Enes'ini götür Gamber, Enes demişsin. Gamber, Gamber, Enes dediğime bakma. Ha?
Bir daha.
Evet arkadaşlar, ezanımız okundu. Okunuyor daha doğrusu.
Annem diğer yemeğe getirmeye gitti. Soframıza oturduk. Öyle. <clears throat> Biz bugün saat ona kadar falan duracaktık arkadaşlar. Müşteri çok olsaydı. Müşteri kesildi. Sonra biz de evlere dağıldık.
İyi yapmışsınız. Değil mi?
Hı, Gamber'im sularımızı getirdi.
Ay.
Ne yaptınız ya siz? Sini yaptınız ne?
Vallahi biz beş tepsi baklava yaptık.
Oo.
Saat dizisini yaptım.
Ondan sonra gideceğim, bütün falan var diye. Göndermedi. Şuna da ben de dayanamadım. Yalvarıp duruyor.
<laughs>
Sonra Ahmet amcan aradı. O da kal dedi.
İyi olsun. Bugün de biz de yiyelim.
Şimdi ben size gelmiyorum, gelmiyor muyum?
Tamam tamam bardaklarımızı da getir.
Ne öreyim kuzum, ne öreyim? Burayı bekleyin aslanım. Sen bize geliyor musun?
Yok.
Ne? Yürüyüş yapacak bol bol.
Niye kapattın?
O zaman görüşürüz.
Oldu o zaman arkadaşlar. Evet canlarım. Söylemiştim ya size. E, sinim piştiği zaman e, görüşelim. Bugünkü videomuzda olacak bu e, sinimde arkadaşlar. Gösterebilirsin Meyra'cığım pişirme işini. Rukiye ablamın da ellerine sağlık. Rukiye ablamla yaptık. Dört tepsi yaptık arkadaşlar. Birinde Rukiye ablama yaptık. E, tadına da baktık. Güzel olmuş yani. Sinimiz bu bizim köyümüzün yöresel sinisi arkadaşlar. Düğünlerde yapılırdı eskiden böyle Meyra. otuz tane nemsini gider böyle birikirlerdi, höşmerin yaparlardı.
otuz derken böyle otuz tepsi mi?
Yok kız, böyle büyük sinilerine şöyle şöyle.
Ha.
Bu ne ki bu? Höşmerini kavururlar koca ileğinde. Ondan sonra açarlar, daha hiç de bilmezlerdi. Bir tatlı olurdu o zaman isterdik. Azıcık böyle koyuvururlardı, ekmeğe dürerlerdi yufkaya. Ama çok tatlı olurdu. O zaman da daha şeyiydi ya. Yoğurdu ya, ince kıymetliydi.
Hmm.
Yine yenesinden Gamberi kardeşin yedi tabi, tabağa koydular. Tabakta yediler, biz de baktık.
Ha, o şeyden ondan mı diyorsun içinden?
He, höşmerin o işte he. Bunu da belki görmeyenler varsa bir daha tekrar şimdi göstereyim. Şu kaldı arkadaşlar. E, cevizim var birazcık. Cevizimle de ben kendime baklava yapacağım inşallah. Bunu buna ekleyeceğim. Ben bunu ne yaptım arkadaşlar? Önce fıstığımı e, ez, robotta çektim. Cevizimi de robotta çektim. Püskürtümü de robotta çektim. Güzelce yağ koydum. Yağıyla bunu iyice kavurdum.
Ne kadar yağ koydun ya?
Göz kararı çiçek yağı koydum.
Hı.
Ondan güzelce kavurdum. Birazcık daha yalan söyledim, şey koydum.
Hmm, sana yağ koydum azıcık böyle içine.
Hı hı hı.
Ondan sonra ondan ikisi eridi. Güzelce tenceremde kavurdum. Sonra şeker ekledim. Şekeri de az olmuş ama olsun. Çok şekerli de iyi olmaz.
Zaten bir de üstüne atıp ne diyorsun ya?
He, üstüne de atıyor. Üstüne de az attım. Kulaçın yası ablamla bir yaptık da.
Allah'ım.
Kemal dediydi ya, ana bacı ocağıma incir ağacını mı dikeceğin kız diye.
He.
O hesap bizim az attım arkadaşlar. Hem de Hümeyra de sevmiyor çok şekerliyi. Öyle işte vallahi. Yarın inşallah bayram sabahı yiyecek çayda kahvaltıyla Hümeyra'mına. Hümeyra'ma yarın tatil. Tabi bu arada abim bile gidecek kahvaltıya da.
Evet, yarın dayıcığımlara gideceğiz. Canım dayım benim.
Ee, bayramımızı orada yapacağız. Allah nasip ederse, kurban olduğum Allah sabaha çıkardırsa.
Aynen.
İki ablamla yaptık. Bir tepsisini de o götürdü. Bugün daha misafirim de vardı arkadaşlar. Hatta komşumuz. Neydi ismi? Mümin ablam. Mü, Mümine diyor.
Hmm.
Halbuki biliyorum da Ümmiye daha kolay gelir. Bizim Ümmiye var ya arkadaşlar, Hümeyra'nın patronu. Ben de Ümmiye abla diyorum. Ümmiye de kız adım diyor. Mümine diyor.
Şey neyse diyor, sen de Ümmü, Ümmü dide diyor, bir ayrıcalık olsun. Herkes bana Ümmü desin diyor.
Evet, değişik olsun diyor. Sen değiştir ismimi diyor. İşte onlarla çay içtik. Misafirlerimi güzelce ağırladık. Hep beraber yedik içtik. Evet arkadaşlar, sıra Hümeyra'da. Hümeyra bana soru soracağım. Şu anne diyor, ne kadar diyor böyle kalın oldu diyor. Nasıl yaptınız diyor. Onu soruyor.
He anneciğim, ne kadar yaptınız?
<laughs> Aynı zorundan ağzından cımbızından laf alır gibi Hümeyra.
Kaç hamurla yaptınız? <laughs>
Evet arkadaşlar, Hümeyra biraz şey ya, yorgun ya, o yüzden.
Yok esas sordum.
Hani ben de bunları gösterin diye onlar kat yaptı Hümeyra. Böyle küçük küçük fındık gibi şey aldı, bez aldı Rukiye abla.
He.
Ondan sonra onun altına, onun ortasına, onun da üstüne yaptık. otuz şeyden oldu. Kattan oldu.
Ha, incecik açtınız he?
Hı hı. E, incecik açtık, iyi güzel oldu. Nişasta onu da daha car açıyor.
İyi hadi bakalım.
Öyle vallahi. Sen ne yaptın, ne ettin ya? Bugün pazarda nasıl geçti seninki?
Vallahi aslında cumartesi daha çok kalabalıktı. Masa örtüsü kesmekten yoruldum arkadaşlar. Diyorum ki sekiz aydır diyorum masa örtüsü kesiyorum diyorum. Daha yeni öğrendim herhalde diyorum. Daha iyi öğrendim masa örtüsü. altı metrelik kestiğimiz oluyor. üç metrelik ke-
Nasıl değiştiriyorlar mı ki acaba Hümeyra?
Nasıl?
Yani masa örtüleri eskiyor mu ki yoksa değiştiriyorlar mı ki?
He, değiştiriyorlar ya da böyle değişik değişik örtüyorlar, alıyorlar.
Hmm, bence de.
Kadın altı metrelik kestirdiği böyle tamamen eve gidince diyor iki tane masam var diyor. İkisine diyor ayarlayacağım diyor. Ondan sonra mesela bir alan iki tane alıyor aynısından. Bir sürü mesela ben e, bayağıdır masa örtüsü değiştirmiyordum.
Bir anda o cumartesi günü ben hiç çıkmadım oradan yani.
Hmm.
Daha Helin geldi baktı, Ümmü ablam geldi baktı başka müşterilerime.
Çok değil, kalabalıktı.
Öyle yani. Bak, şimdi bir de benim üç tane bölümüm var neredeyse arkadaşlar. Çamaşır bölümüne ben bakıyorum. Ee, ne onun adı? Tekstile ben bakıyorum. Oyuncağa ben bakıyorum. Bir de masa örtüler bende.
Hı.
Bir yerde müşteri varsa çamaşırda e, onunla ilgilenirken oyuncaktan çağırıyorlar. Oyuncaktan onunla ilgilenirken çamaşırdan çağırıyorlar.
Ama söktün artık değil mi? Her şeyi öğrendin abla.
Heyecanım her şeyi biliyorum mesela. Biri bir şey sorduğunda hemen kafadan fik, hani fiyat sorduklarında hemen kafadan verebiliyorum.
Cevabını biliyorum.
Artık öğrendim hepsinin fiyatını.
Doğru.
Öyle yani.
Allah'ım zihin açıklığı versin anneciğim.
Bugün de o kadar fazla kalabalık yoktu ama bugün saat ona kadar duracaktık arkadaşlar. Allah'tan abim abim insafa <laughs> geldiler vallahi bilmiyorum.
Sonra nasıl çaydınız yapmayı?
Çünkü bir anda müşteri bitti yani. Bir de bugün son iftar mı dediler ya.
He.
Yani herkes yemek yemeye gitti yine aynı şekilde.
Yani. Evet. Son şeyi geldi.
Pazartesi, salı işte bu hafta biraz kalabalık olur. Herkes izinli.
He, herkes izin ya, herkes gelir.
Bugün işçi işçi bayramıydı ya. Nasıl şeyler vardı. Bağırıyorlar herkes.
Değil mi?
Bizim orada gezdiler. Davullarla, zurnalarla o kadar insan diyorum nasıl çıkmış oraya. Öyle arkadaşlar, benimki de böyle geçti. Bugünlük de videomuz böyle olsun.
Evet.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun canlarım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hepinizin bayramını can yürekten kutluyorum. Hepiniz büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin de gözlerinden öpüyorum.
Hayırlı bayramlar. Ben de ellerinizden öperim arkadaşlar.